Arkadaşlar biraz daha araştırdım. Bu üçü gerizekalı küçük kafalılar. Bir de bu mallar. Bir bu. Bir bu. Ay. Bu değil.
Yunanistan'da Selanik'e, atamızın doğduğu topraklara.
Yanlış. Ona yanlışlıkla dedim. Bunu demeyeceğim. Bu orospu çocuğu. Ha? Bu orospu ya kalem vardı ya. Kalem açayım ben. Göstereyim. Bak şu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Buradaki de orospu çocuğu. Yani bu orospu çocuğu. Bir de bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Ve bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Altındaki orospu çocuğu. Bu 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 orospu çocuğu. Öyle. Bak bir de.
Adamın ismi de Roblox Poop. Neyse bir kanalına gidelim, bir bakalım ne tarzda videolar çekmiş. Ya bu kötü yorum da değil abi, bu bir suç ya. Neyse videonun devamını kanalımdaki son videodan izleyebilirsiniz. Adamın ismi
Yani öyle. Bu. Ha. Başka orospu çocukları var mı? Ha. Orospu çocuğu var. Başka var mı orospu çocuğu? Bu orospu çocuğu var. Atatürk'e. Buradaki adam orospu çocuğu. 150 tane Atatürk'e laf eden orospu çocuğu. Bu orospu. Bir saniye dur. Bu ne? Bakayım. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Abone olan bu tüm gösterdiğim kalanlar da orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Heh. Demir. Can Demir abi teşekkürler. Seni çok seviyorum. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Zaten aynı. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Bu ikisi orospu çocuğu. Bu ikisi orospu çocuğu.
Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Orospu çocuğu değil herhalde. Laf mı ediyor? Bakayım. Ananız. Nerede ya? Orospu çocukları geçelim. Mallar. Heh. Bu ne? Ha. Teşekkürler ona. Bu iki orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Altındaki orospu çocuğu. Buradakiler hepsi orospu çocuğu. Ya aynı olanları bir daha orospu çocuğu demiş oluyoruz. Bu orospu çocukları. Bayağı uzun video olabilir. Bu orospu çocuğu. Bu orospu çocuğu. Ya bu orospu çocuğu. Yani buradaki aynı yani aynı. Aynı artık. Yani beni de destekleyin yani artık. Lütfen. Atatürk'e laf etmeyin. Çenelerini kapatsın. Ve yat aşağı. Küçük kafalılar Atatürk'e laf edemezler. Bana katılanlar bir abone, ay 500 abone ve 500 bin like. Hak ediyorum ben bunu. Öyle bir şey.